Şubat ayının en tatlı ve şanslı günü yedi Şubat Cuma günü. Çünkü sabaha karşı gökyüzündeki Ay İkizler Burcu'nda Jüpiter'le tam kavuşum yapıyor. Büyük koruma demektir bu gökyüzü için. Ve yine gökyüzüne baktığımızda Merkür ve Güneş Kova burcunda kavuşuyorlar ve Ayın Jüpiter'le kavuşumuna yüz yirmilik yapıyorlar. Beşinci ev ve ikinci ev konuları aktif, yani aşk, para, değer ve özdeğer algısında oldukça şanslı bir gündeyiz. Bugünü yatırımlarınız için kullanabilirsiniz. İlişkilerde başlangıçlar için kullanabilirsiniz. Veya ilişkilerinizde konuşmak istediğiniz, halletmek istediğiniz problemlerin çözümü olan gün olarak kullanabilirsiniz. Bugünün akışı ve enerjisi daha çok böyle kolay geçer. Daha e, sevimli ve tatlı geçer herkes açısından. Şubat ayının geneline baktığımızda çok kolay günler yok Şubat'ın içinde. E, o yüzden bu yedi Şubat'ı bence değerlendirmekte fayda var. Benden söylemesi.